Merhaba arkadaşlar. Açıklise T V'de Aralık iki bin yirmi üç sorularını çözmeye devam ediyoruz. Din kültürü üç testini çözeceğiz şimdi beraberce. Evet gençler, ne demiş? Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde Hılful Fudul'a katılması hangisini gösterir demiş arkadaşlar. Hılful Fudul. Arkadaşlar bunun kelime anlamından da çıkarmaya çalışalım. Fudul, F Z L, fazil, fazilet arkadaşlar, saadet, mutluluk anlamına gelir. E, hılf, hılf etmek, hılf etmek hani halif olmak onlara, yani onları koruyup kollamak, onları mutluluğa erdirmek. Arkadaşlar e, Peygamber Efendimiz gençliğinde e, Hılful Fudul denilen e, bir e, sosyal sorumluluk projesi, günümüzdeki karşılığı öyle olabilir. E, ezilen gençlerin e, müdafasına yönelik bir grup vardı. Oraya katılması arkadaşlar. Bu da sosyal sorumluluk aldığına işaret eder. Hal böyle olunca cevabımız arkadaşlar Adana olacaktır. Hılful, hılful fudul. Fudul fazilet, mutluluk demek arkadaşlar. Peki bu açıklamalarda Allah'ın isimlerinden hangisine yer verilmemiştir demiş gençler. Bakalım. Kainatı idare edendir. Kainatı idare edendir. Örneksiz ve modelsiz yaratandır. Yarattıklarına e, hayat ve can verendir. Arkadaşlar şimdi kayyum, kayyum olmak e, kainatı idare etmektir gençler. Muhyi, muhyi e, ona can vermek, hani muhyi can verendir. Bari örneksiz, modelsiz yaratandır. Arkadaşlar burada Rahman e, sıfatının açıklamasına yer verilmemiş. Cevabımız Bursa olacaktır. Allah'ın vahiy göndermesi aşağıdaki sıfatlardan hangisiyle ilişkilidir? Gençler Allahu Teala'nın vahiy göndermesi kelam ilmiyle kendi e, kendi vasıflarını kendi dışındaki yarattıklarına ifade ettirmesi, vahiy göndermesi arkadaşlar kelam ile alakalıdır. Peki geldik dördüncü soruya. Mümin bal arısı gibidir. Temiz olanı yer ve temiz olanı üretir. Bir çiçeğe dokunduğunda onu kırıp kop, kopmaz, bozmaz. Onu kırıp bozmaz. Ee, müminle ilgili hangisiyle ilişkilendirilemez? Arkadaşlar duyarlı olması onu kırıp bozmaz. Çalışkan olması bal arısı gibidir. Çevreci olması temiz olanı yer ve üretir. Arkadaşlar cesaretli olmasından bahsetmiş bu metinde. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Geldik beşinci soruya. Hangisinde insanın Allah ile irtibat yollarından birine değinilmiştir demiş arkadaşlar. Bakalım. Allah geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların her biri bir yörüngede yüzmektedir arkadaşlar. Enbiya suresi otuz üçüncü ayet. Allah ile irtibat yolları e, ile ilgili değil.
Allah koyduğu yasalarla denizde denizde akıp gitsin diye gemileri de hizmetinize verdi. İbrahim Suresi otuz ikinci, otuz sekizinci, otuz ikinci ayet arkadaşlar. Allah ile irtibat yolu değil. Rabbimiz sen rahmetin ve ilminle her şeyi kuşattın. Tövbe edenleri ve yolundan gidenleri bağışla. Onları cehennem azabından koru. Bakın arkadaşlar direkt Allah Teala ile irtibat arkadaşlar. Mümin, Mümin Suresi yedinci ayet. Direkt dua arkadaşlar. Allah'a irtibat yolu duadır. Bilginiz olsun. Her zaman dua etmekten imtina etmeyelim. Cevabımız da Ceyhan olsun. Buradan sosyal mesajı da verelim. Gençler devam edelim. Buna göre hangisi bu görevlerden birine atanan gençlerden biri değildir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi, sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, söylenişi biraz zor oluyor benim için. Bazı gençleri öğretmen, vali ve komutan olarak görevlendirmiştir. Hangisi bu görevlerden birine atanan gençlerden değildir? Usame bin Zeyd, Muaz bin Cebel, Musab bin Umeyr, Osman bin Affan. Arkadaşlar Musab bin Umeyr Haz, e, Uhud Savaşı'nda şehit olan sahabelerdendir. Şehit olan sahabelerdendir. E, haliyle İslam devletinde herhangi bir göreve getirilememiştir. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Geldik yedinci soruya. Aşağıdaki sahabelerden hangisine aittir demiş bu bilgiler. Bakalım. Tebliğin her aşamasında sosyal ortamın baskıcı ve alaycı uygulamalarına sabretmiştir. Hazreti Muhammed'in kendisinden sonra vefat eden tek çocuğudur gençler. Evet, kendisinden sonra vefat eden tek çocuğu Peygamber Efendimizin Hazreti Fatma'dır gençler. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Devam edelim gençler. Hangisi bu ayetten çıkarılabilecek tutum ve davranışlardan değildir demiş. Bakalım. Sen onlara sırf Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılırdı, dağılıp giderlerdi. Onları affet, onların bağışlanmasını dile. İş hakkında onlara danış, karar verince de Allah'a güven. Doğrusu Allah kendisine güvenenleri sever. Ali İmran suresi yüz elli dokuzuncu ayet arkadaşlar. Bakın onlara danış, danış, istişare et arkadaşlar. Allah'a güven. Allah kendisine güvenenleri sever. Allah'ı kendine vekil kıl. Kıl. Sen Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın, tevazu gösterdin. Ancak arkadaşlar şecaat neydi? Şecaat diğer videolarımızda da anlattık gençler. Şecaat cesaretli olmaktır. Cesaretli kavramı bu ayette işlenmemiş. Cevabımız Bursa olacaktır. Evet. Habeş kralının huzurunda müşriklerin iddialarına karşı Müslümanların haklılığını cesaretli, kararlı ve başarılı bir şekilde savunan sahabe hangisidir? Arkadaşlar eğer Çağrı filmini de izlediyseniz ki bence e, özellikle dönem nesli, yeni nesil Çağrı filmini hiç bilmiyor. E, Çağrı filmi diye ben sorduğumda hocam o ne ya falan diyorlar böyle. Çağrı filmini izleyenler de arkadaşlar o sahneyi gözünün önünde canlandırsınlar. Cafer bin Ebi Talip ne yapıyor? Cesaretli davranarak Habeş kralının karşısında kendilerini savunuyor ve Habeş kralını arkadaşlar ikna ediyor. Cevabımız Ceyhan olacaktır.
Geldik onuncu soruya. Hangisi bir dua ayetidir demiş. Evet. E, Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Arkadaşlar Bakara suresi iki yüz birinci ayet. Rabbena diyebildiğimiz dua arkadaşlar, tahiyyatta okuduğumuz Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allah'ın azabından koru, cehennemin azabından koru. Cevabımız Denizli olacaktır. Geldik son sorumuza gençler. Müslüman davranışlarını ve çevreyi güzelleştirmekle sorumludur ifadesinde vurgulanan, vurgulanan hangisidir demiş, hangileridir bakalım. Müslümanlar davranışlarını ve çevreyi güzelleştirmek. Güzelleştirmek estetik arkadaşlar. E, davranışlarını güzelleştirmek de etikle ilgilidir, ahlakla ilgilidir. Ahlak ve estetik cevabımız Adana olacaktır gençler. Evet, bu testimizi de burada bitirmiş bulunuyoruz gençler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Cici bakın kendinize.